Evet, cümleten hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün patatesimizi söküyoruz artık. Yani beklenen an geldi. Patatesimizi sökeceğiz. Arkamda şu an fırçalamak için söylemiş olduğumuz fırfır makinemiz var. Traktörün sesi sanırım biraz fazla geliyor. Şu an petrole gidiyorum. Traktörümüze mazot alacağım. Ardından tarlaya geçeceğiz. Yolda fazla video çekmek istemiyorum her zamanki gibi. Yani o yüzden traktöre mazot alıp doğru tarlaya. Bayağı da bir zorlu süreç oldu. Aslında fazla da zor olmadı da zor oldu yani diyelim. 4 ayda büyüdü. 4 aylık bir stresin, yorgunluğun sonunda patatesimizi sökmeye başlayacağız. Tarlada görüşmek üzere. Bay bay. Evet. Şu an bu konumdayız. Şöyle traktörümüzü istop ettim zaten. Sap parçalandıktan sonra bu şekilde, parçalanmadan önce bu şekilde. Öncesi ve sonrası olarak değerlendirebiliriz. Şöyle 0.5'ten 1x alayım. Burada sap kalmış biraz. O da önemli değil zaten. Makineyle akşam sökeceğiz. Bu akşam söküme başlayacağız. Yo, güzel temiz oldu yine de. Beklediğimden temiz oldu. Tarla biraz otluydu. Otları ellemedik zaten fırfır yapacağız diye. Patatesimizi şöyle göstereyim. Bunlar kırmızı patates Lady Rosetta. Cipsilik olarak adlandırdığımız patateslerimiz. Şöyle 0.5'te evet. Şunları alalım. 3 5. Bunların hepsi çuvala giriyor. Yani bunların hepsi alınıyor cipsilik olduğu için. Tarlada kalmıyor. Şükür. Yani şu ana kadar tarlada kalacak patates çıkmadı. Şöyle. Kaç tane oldu? 3, 6, 8, 9, 10. Eldiven takarsanız iyi olur yani siz patates işçiliği yapıyorsanız. 11. Çünkü tırnaklarınızı acıtabiliyor patatesi topraktan çıkarırken. 12, 13. Sanırım daha da yok yani bu kökten. Bir kökten ortalama 13-15 tane falan çıkıyor. Yani şu da var ama o da diğer kökün sanırım. Şöyle büyüklükleri bu şekilde yani arkadaşlar. Fazla şey değil, bu diğer kökün ama <laughs> bunu buraya katmıyoruz. Şöyle yuvasına geri koyalım. Zaten akşam hepsi toprağa çıkacak. Şimdi güneşten yanmasın. Mallarımızı güneşten korumamız gerek. Umarım verimi de güzel olur. Yani bu kök güzel çıktı diye aldanmayalım. Diğer kökler kötü çıktı diye de üzülmemize gerek yok. Hepsi sökünce belli olacak sonuç olarak. Yani şu anda ne desek boş. Akşam bütün emeklerimizin karşılığı ortaya çıkacak. Şöyle üstünü kapatalım toprakla. Toprağımız çok güzel. Yani tavuğu da çok güzel. Tam söküm tavında.
Evet, şöyle kapatalım, güneşten yanmasın. 2 saat sonra toprağın yüzüne çıkıp ertesi gün zaten çuvala girecekler. Arkadaşlar benim ota alerjim olduğu için Ferguson'la gelmedim. Bu traktörümüzle geldim. Çünkü bu kapalı, klimalı kabinli. Öbürünün kabini biz sonradan kendimiz taktırdık. Şöyle arka tarafı boş, o yüzden otun tozu hapşırtıyor beni. Bir gün boyunca hapşırıyorum. Makinamızın şanzımanı burada. Onun altında 3 tane zincirimiz var. O zincirler bu sapları parçalıyor. Yani kuyruk mili yardımıyla parçalıyoruz. 540 devirde. 540 ekonomi, yani 750 devir aldığımız zaman makineye zarar verebilir. Şöyle tarlamızda şu şekilde göstereyim. Bu alanımız 17 dekardı zaten. Ekim videosunu izleyenler biliyordur. Uzun zamandır da YouTube'a video atmıyorum. Ya gerek işlerden falan zaman bulamıyorum. O yüzden atamadım video. Büyük ihtimal bunu ekim videosuna birleştirebilirim. Veyahut da birleştirmeden bunu atarım. Part 1, part 2 olarak izleyebilirsiniz. Şöyle traktörümüze geçelim. Traktörümüz biraz tozlu her zamanki gibi. Çalıştıralım. Evet. Kapıyı kapatıyorum. Yoksa hapşırıyoruz. <laughs> Şöyle makinamız zaten otomatik de şu an ayarlı. Şu şekilde pozisyon. Kuyruk milimiz buradan devreye giriyor arkadaşlar. Şu anda kuyruk milini çalıştırdım. 14-15 gazla ben bu işi götürüyorum yani. 16 diyeyim hatta. Şöyle el frenimizi indirelim. Takviye 2'de yapıyorum bunu. Şöyle kilometremize bakalım bu arada. Kilometre hızımızı hiç ölçmedim. Ben arkayı kontrol ediyorum şu anda. Bir saniye. Yani bunu fazla derine verdiğimiz zaman patateslerimizi parçalayabiliyor. Bu da kötü yani, çuvallara koymazlar. Fazla yukarıdan gitmiyorum ki otlarda kalmasın diye. Tam ayarını bulmaya çalışıyorum. Şu şekilde yani güzel bir işçilik oluyor aslında. Aynen bu şekilde devam ediyoruz. Sap parçalamamız bu şekilde arkadaşlar. Patatesimizin cinsi Lady Rosetta. Cipslik patates, yani firmayla anlaşmalı. Şöyle az bir şey cam açayım kısa bir süreliğine. Fazla ses gelebilir. Yani bu sesi duymayanlar için ürkütücü bir ses olabilir ama gayet <laughs> bu sezon için çok keyifli bir ses yani. Çiftçiler bu sesi sevebilir çünkü para geliyor. <laughs> Bu sesten sonra anlaşılıyor ki para geliyor demek yani. Evet, yani sesten dolayı rahatsız olmuyorum. Aksine mutluyum. <laughs> Emeğimizin karşılığını alacağız çünkü yani aşağı yukarı 4 ay oldu. 4 aydır buraya bakıyoruz. Sulaması olsun, gübrelemesi olsun. Bizim için bayağı uğraştırıcı oldu. Ama umarım değecek yani, emeklerimizin karşılığını alacağız. Şu anda avantajımız iç piyasa patatesi olmaması. Çünkü iç piyasa patatesi bayağı çöktü. Piyasası çöktü yani. Hiç, fiyat olarak hiç iyi değil.
Hiç yüz güldürmüyor diyeyim. Şöyle şu arada biraz ot kaldı şurada. Şu tam tekerin gittiği yerde. Zaten oralara makine erişemiyor. Ben telefonu ön kameraya alıyorum ve şuraya sabitleyeceğim. Evet, patates sökümümüz bu şekilde. Burada yani uydudan falan yararlanmıyoruz. Kendisi gidiyor zaten. Sıralara düşüp gidiyor traktör. Herhangi bir problem yok. Patatesimizin büyüklüğü ortalama şu şekilde. Yani kırmızı patates, içi sarı, normal patates gibi aynı. Dış kabuk kısmı kırmızı sadece. Burada makine tıkanmıştı. Burada bir ileri geri olay yaptım. Burada <laughs> şurada patates yok ve burada aşırı derecede patates var. Keşke yani her tarafımız böyle olsa diyoruz. Ama maşallah yine de verim çok güzel yani 10 numara. Bizi bu sene de üzmedi. Yani her sene bir ekiliş gerçekleştiriyoruz bu firmayla. Çünkü sağlam bir firma diyeyim. <clears throat> Malı kaliteli. Herhangi bir patateslerinde şekil bozukluğu falan vesaire yok. Yani patateslere baksanıza maşallah. Çok güzel yani şekil açısından 10 numara. Bunlar hayırlısıyla cips olacak ve sizler de yiyeceksiniz. <laughs> Bu tarafı fırçalamıştım. Yarıdan o tarafı fırçalamadım. Yani fırçalamaya gerek duymadık şu anda. Söktüğümüz zaman fırçalayacağız. Öyle daha sağlıklı oluyor. Yoksa bu aralardan böcekler istila edebilir yani. Patatese girebilir. Bu da bizim için tehlike arz ediyor. Bakın mesela şu sanırım bir kökten. Şöyle tutabileyim. Aynen. Bakın bir kökten bu kadar patatesimiz var. Maşallah çok güzel. Şöyle dökeyim hatta sizin için. <laughs> Evet. Çok güzel, çok güzel maşallah. Aa, burayı fare yemiş bakın. Bir fare istilası. Umarım bu fareyi de leylekler yer birazdan. <laughs> Kesinlikle tavsiye değildir. Sadece bu hayvanların yaşam doğal alanı olduğu için öyle bir tabirde bulundum. Hayvanların katledilmesine karşıyız tabii ki. Sökümümüz bu şekilde. Bir sıra geldim, bir sıra gidiyorum. Patatesimizin derinliği kaç santimdi? Ekerken 14-15 santim olması gerekiyor yani, öyle hatırlıyorum. O şekilde ekiyorduk. Sıra aramız 75 santim. Başka ne kalıyor? Tohum arası da 27 santim, 30 santim falan. Yani çok güzel. Çok güzel. Bu sene de utandırmadı. Her sene utandırmadığı gibi. Baktığınız zaman arkadaşlar yani güzel verimler elde edebiliyorsunuz bu patatesten. Bizim toprağımıza da biraz alışık mı diyeyim, böyle uyuyor mu diyeyim, çok güzel oluyor.
Şu şekilde. 4 sıralı makine olsaydı burası böyle yorgan gibi olurdu. Direkt hepsi patates olurdu. Daha da güzel bir hoş görüntü olurdu ama elimizde bulunan makinamız bu. Bununla idare edeceğiz artık. Burayı ekerken çok sıkıntı çektik. Buğday yeri olduğu için ekim makinamız çok tıkanıyordu. Aşırı derecede tıkanmalar gerçekleşiyordu. Durmadan indir kaldır yapıyorduk. Ne bileyim, elemanlar koymuyordu tohumları. Bazı yerlerin araları açık. Ama yine de yani güzel. Hiçbir problem yok. Yarıdan o tarafa su taşırdığı için yan tarla komşumuz, o tarafta öyle bir problem yaşamamıştık. Çünkü sürerken sap kalmamıştı. Saplar çürümüştü. Şöyle ben bunu 0.5'e mi alsam acaba? 0.5. Aynen. Şu an geniş açıya aldım. Bu da normal 1x. Burada mısır tarlası olduğu için burası biraz şey çıkıyor. Şöyle sanki patateslerde çamur varmış gibi gözüküyor. Ama o taraflara doğru gittiğimiz zaman böyle bir problemimiz kalmayacak. Çünkü o taraflar hep güneş ışığına maruz kaldığı için kurudu yani. Toprağa çamur bırakmadı. Son zamanlar buna biz 1 saat, 1,5 saat yağmurlama yaptık. Üstündeki yarıkları kapatalım ve içine böcek girmesin diye. Yani şu büyük yarıklar olduğu zaman içeriye böcek girip şey yapıyordu. Patatesleri yiyebiliyor. Yani bu da patateslerin böcek, yani güve dediğimiz bir böcek var. Onun yemesi de zaten büyük bir problem. O patateste olduğu zaman patates hiçbir şekilde hiçbir firma kabul etmez. Çünkü bir patateste değil binlerce patateste çıkıyor ve içi böyle kararıyor. O da kötü bir şey. Arkadaşlar bu şekilde. Geçen sene Hermes çeşidimizi denemiştik. O çeşidimizden de aşırı memnunuz. Bu sene Lady Rosetta denedik. Zaten Lady Rosetta 2020'de de denemiştik. Yani bunun yüzden tecrübelerimiz var. Bu patatesin güzel olduğunu biliyoruz. Bakın. Şurada ufak bir şeylik var. Sanırım burada bir tane su tabancamızın biri farklıydı. Suyunu fazla alamayan yerler kendini belli ediyor yani. Bakın şurası küçük, biraz küçük. Baktığınız zaman şu bölme. Yine de güzel. Yine de çok güzel. Böyle bazen atabiliyor makinenin arkasından teker izlerini. Fazla atmıyor. Ben bazen böyle geziyorum işte. Gözüme takılanları alıyorum. Eğer fazla büyük görürsem aşağı inip alıyorum. Ha, küçük görürsem de artık toprağın hakkı deyip bırakıyorum bazen. Yani babamın tarım politikasına uymuş olsak devamlı bizi bu arkadan götürür, dökülen patatesleri aldırır. Mesela buraya da düşmüş. <laughs> Şunlar çuvala girmez. Bunlar çünkü çok küçük. Yani Big Bag çuvallara koyuyoruz. Bu giriyor, şu girmiyor. Şu girmiyor mesela çuvala.
Ama genel itibariyle çok güzel patatesimiz. Ortalama bir dölde bir kökte 15-16 tane döl oluyor. Yerine göre yani. 11'de olduğu oluyor tabii ki. 11 olanlar şu şekilde büyük, çok büyük oluyor. 15-16 olanlar orta oluyor. Fazla iriltemiyor çünkü sayısı fazla. Adet sayısı fazla. Patates adet sayısı fazla. Kamerayı fazla çevirdim sanırım. Şu şekilde ben hatta ön kamerayı alayım. Şöyle bir izleyin gidişini sabit bir şekilde. Evet. 05 ACG 850 traktörümüzün plakası. Yeni görenler için plakamızı taktırdık. Depoda duruyordu. Ön kameraya geçelim. Evet arkadaşlar, sökümümüz bu şekilde. Yani şu ana kadar hiçbir problem yok. Zaten iki sıra söktük. Bakalım inşallah ilerleyen zamanlarda da bir problemle karşılaşmayız. Patates sökümümüzü akşam üzerine doğru yapıyoruz ki güneşten yanmasın diye. Çünkü patatesin kabuğu narin. Yani güneşten yandığı zaman zedelenebiliyor ve bu kötü bir şey. Yani üstü kararıyor. Göveriyor diyeyim hatta ben size. Köylünün tabiriyle. Yani o yüzden güneşte söküm yapmıyoruz. Akşam üzerine doğru söküm yapıyoruz. Yarına bir araba mal kaldırmamız lazım. Patates sökmemiz lazım. Bu yüzden bu saatte geldik. Sanırım 2 saatte falan biter. Fazla da uzun süreceğini sanmıyorum. O şekilde. Eğer makinamız uzun makine olsaydı daha kısa sürede bitecekti. Makinamız kısa makine. Bu yüzden yavaş gidiyoruz. Elemesini daha güzel yapması için. Yani videomuz bu şekilde arkadaşlar. Tarlamız bu şekilde. Traktörümüz bu şekilde ilerliyor. Patateslerimiz de bu şekilde çıkıyor. Maşallah güzel yani. Utandırmadı. Yani şu dönem benim en mutlu olduğum dönem yani. Emeğinin karşılığını görüyorsun ve o insanı mutlu ediyor. Ha bu soğanda falan farklı çünkü soğanda aşırı derecede farklı bir olay var. Tarlaya bakıyorsun, soğan çok güzel görünüyor ama söküldüğü zaman tarlanın üçte biri, soğanın üçte biri tarlada kalıyor ve üzüyor yani. İnsanı üzüyor artık. Bizim bu topraklarda soğan olmuyor gibi bir şey. Hastalık oluyor, pembe kök hastalığı oluyor vesaire. Kurşuni küf denilen bir hastalık çıktı geçen sene mesela. Mücadelesini yapmazsanız çok kötü sorunlar meydana getiriyor. Öyle. Fazla traktörün arkasında kalmak da istemiyorum. Zaten yastık başına geldik. Videomuzu burada sonlandıracağım. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şu şekilde traktörümüze gitsin. Çok sağ olun. Teşekkürler. Amasya'dan herkese selamlar. Bay bay.